D C'de özlediğim bir isim var bugün. Benim mi? Sen mi? Cansu deme. Cansu dersen ortalık karışır. Bakayım. <gasps> Vestigri, inanamıyorum. Ay çok heyecanlı. Ne olacak acaba? Allah'ım sen bana sen bana lütfen peygamber sabrı ver şu anda ya. Cansu artı Sadullah abi artı ben. Hem de edit videosu. Üf, eleştirme bombardımanı. Hiçbir şeyi beğenmeyecekler. Hiçbir şeyden tatmin olmayacaklar. Çok büyük korkuyorum şu anda ya. Üzerimde baskı hissediyorum. Ne oluyor be? Bir motor şey etti. Arkamızdan senin hala Kane düzelmedi mi? Vallahi ben bu kıza gideceğim, klavye alacağım ya. Ben sana keşke doğum günü hediyesi mi? Ben sana niye? Evet doğum hediyesi ben sana şapka alacağım ama keşke klavye alsaymışım ya. Alo.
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 Ne var la, ne var, ne ne ne?
Ya sen ne ne anlatıyorsun sen?
Senin arkandan konuşuyorum, ne var yani?
Niye arkamızdan konuşuyorsun?
E sen de hep benim arkamdan konuşuyorsun. Hep bana söyleniyorsun.
Yo.
Ben de chatime söyleniyorum. Sana ne?
Ben senin hep yüzüne konuşuyorum.
Ben de yüzüne konuşuyorum. Chat'teymişsin.
E, şimdi gördüm, dedim ki "Sadullah abi bizim arkamızdan konuşuyorlar." dedim.
Sağ ol abi. Ben senin arkandan konuşur muyum abi?
O dedi "Evet." dedi. Yaptı abi az önce de. Ay, az önce yaptı abi sabah biz beraberdik abi.
Sağ ol abi. Bak çok basit bir soru abi.
Efendim?
Ben senin arkandan konuşur muyum?
Ya, be arkadan konuşmak kötü bir şey değil ki canım. Ben olmadığım zaman mecburen konuşacaksın. Hiç benden bahsetmeyeceksin, gittim diye unutacaksın yani.
İşte bak. Abimin bakış açısı bu.
Tamam.
Ama Cansu'nun bakış açısı hemen kötü konuşmuşum gibi söylüyor. Ben de kötü mü konuştum?
Yo, ben kötü konuştum, ağzımdan çıkmadı. Ben dedim ki arkamızdan konuşuyormuşsun, ses aç biz de duyalım.
Tamam yüzüne geldim gel. Bak gözlerimin içine bak bak.
Heh, gel. Bakıyorum, bakıyorum, baktım.
Tamam. Bu sene arkadaşlar G I S'te bir etkinlik yapıyorum. Boks eldiveni getiriyorum.
Al.
İzleyenlerimizin karşısında ben versus Cansu.
Tek yumrukta. <chuckles> Tek yumrukta, tek yum tek yumrukta var ya
Oley be! Sonunda.
İddialı bahisli.
Alp. Bak bir fotoğrafın var elimde, hastanelik olduğun, yattığın
Sonunda o gün geldi mi?
Oğlum.
fotoğraf.
Ulan ayıptır, günahtır.
Onun <laughs>
Hastaneye düşmüşüm. Bak hastanede tamam mı? Orada seksen yedi kere kusmuşum. Serum almışım. Ee, ölüyorum, bitiyorum. Kız bu fotoğrafı bana tek yumrukta seni yeni yere yıkarım diye atıyor ya. Böyle bir kullanma, böyle bir şerefsizlik olabilir mi ya?
<chuckles>
Ben orada bitmişim, bayılmışım orada ya.
<unintelligible> Nasıl ayıp olmuş.
Ama abi
Knockout olmuşum zaten. Yumruksuz knockout olmuşum.
Allah'ından bulmuş zaten orada.
Bir de bayağı zayıfım orada değil mi?
Çok yakışıyor.
O fotoğrafta bayağı zayıfım.
Evet. Çok zayıfsın Alp. Abi çok
Ama orada da işte fazla zayıfım abi. Gerek yok o kadar zayıflığa da yani.
Va gerçekten.
Her ş
Alp geçen neyi buldum? Bizim ilk buluştuğumuz fotoğrafı.
Fotoğraf. Hadi.
Evet.
At bakayım. Merak ettim. Ben ilk buluştuğumuz yeri bile hatırlamıyorum ki.
Hani şey, Tuzla'da kahvaltıya gitmiştik ya.
Aa cadıya. O gün müydü bizim ilk buluşmamız?
Evet, galiba. Oradan bir fotoğraf buldum senle ben.
Yok ya.
Teşekkür ederim. Ha şimdi bizim Cansu ile ilk buluşmamız benim yani sen yoktun o gün galiba.
Oydu.
Tuzla'da bir mekan etmiştik. Ben hani hamburger yemiştim. Tehlikeli çıkmıştı o hamburger.
Evet.
O muydu?
Ben Cansu'yla ilk buluşmamı hatırlamıyorum.
<chuckles> Sağ ol Burcu abla ya.
İşte ben ben de hatırlamıyorum işte de.
<laughs>
Sanki hep böyle biz bir aradaymışız gibiydi yani.
Aynen. Sen benim o knockout olduğum fotoğraf atsana, onu Burcu'ya göstereceğim.
Knockout'u dur
Knockout mu?
He.
bulayım en sevdiğim fotoğrafım.
He ya, hastanelik olduğum fotoğrafı gitmiş bana sen nasıl tüm tek yumrukta yere yıktım diye atıyor bana da alakası yok. Bu arada
<laughs>
Ne zaman hastanede kaldın?
zehirlenmiştim, hastanelik olmuştum.
Ben yanındaydım.
Yok sen değildin. Zayıftım o zaman ve babam vardı. <laughs> Tarafta babam vardı galiba. Ya hastanelik olmamın sebebi bir zehirlenmemdi ya da bir tarafımı falan çatlatmış olabilir.
Cansu'da fotoğraf ne arıyor?
Ne bileyim Cansu ne arıyor fotoğraf.
Bakayım.
Ama sen de
Sen atmıştın abi çünkü.
Atsana be.
karar ver.
Tam dur bulmaya çalışıyorum. Çok bayağı
Tamam.
Zehirlendin mi, bir yerin mi kırıldı?
Merakla bekliyorum şu an.
Emin değilim. Merakla bekliyormuş Burcu'da.
Ya, daha bunu dün görmüştüm ya.
<laughs> Alp ekiple mi haterlarla mı konuşuyorlar belli değil. Zaten ikisi aynı paralel gidiyor kolezyum.
Nasıl ya?
Burcu seni görelim diyorlar aşkım ya.
Yok, beni görmesin.
Niye makyajın mı taze değil?
Yok.
E sen a, Burcu se sende mi? Ha.
Burcu bende abi.
Güzel. Selam söyle.
Şu anlık yani. Selam söylüyor sağ ol abi.
Aleyküm.
Dikkat etsin kendine diyor.
Tamam.
A, çok dikkatliyim ben ya.
Öyle dediyse başıma bir şey mi geldi?
Bir de diyor tarhana mı yaptı diyor bugün diyor.
Ben galiba
<chuckles> Demedim bak, a!
<laughs>
Arkamdan da yüzüme yüzüme Ya,
Abi sen o taranada neyi beğenmedin?
Oğlum ben beğendim sağ ol abi, bu işte şey yapıyor.
ben çok beğen
Laf olsun çorba da olsun işte beğenmedim derken yani.
Heh, buldum artık.
on numara beş yıldız çorbaydı.
Güzeldi, çok güzeldi bu arada.
Atsana WhatsApp'tan bir direkt ekrana vereceğim. Yayına vereceğim şak diye.
Mükemmel bir tarhana çorbası.
Atıyorum.
Çünkü görsün insanlar benim ne kadar kötü bir durumda kalmama rağmen Cansu'nun yok.
Şak diye verme.
Cansu'nun bana nasıl dalga geçtiğini görsün istiyorum insanlar.
Ay çok merak ettim hangi fotoğraf.
Geldi.
WhatsApp'tan atmış ya dur.
Hadi.
Cansu P P değiştirmişsin sen de iki yıl sonra.
Evet, çok güzel olmamış mı ama P P'si?
Ha.
Evet, bunu
Ben de bugün söyledim.
Ben Cansu'nun dişlerini filtre
Olmuş mu?
<laughs> Ya yalan söyleme.
zannettim bu arada.
Kız gülüyor normalde yüz yüzeyken.
Ben hiç böyle hatırlamıyorum Cansu'yu. Oha bu ekranı şöyle verdim değil mi?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Cansu var ya, şu anda şu WhatsApp ekranını versem bir önceki attığına bak.
Ben o zaman
Bir
Ha bir dakika.
yokum hayatımda.
dakika ben ne atmışım ki sana?
Bu çok eski.
Ee, şey ablam ablamızı.
He, hayır, hayır, hayır.
Tamam gösteriyorum.
Olmaz.
Bu arada benim babam da değil ki bu. Hemşire. Hemşir.
Tamam. Fotoğrafı çeken kim bilmiyorum.
Burcu bakar mısın ne kadar zayıfım.
Bu bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Eriyorum gibi yataklı bir gibiyim.
Bu ben ben yokum herhalde. Bu sene kaç Cansu bu? Hatırlıyor musun senesini?
Ben sana söyleyeyim. Benim en son bu, bu kilodaki halim iki bin on sekiz falandır yani.
iki bin on sekizde ben varım hayatım.
Fotoğrafı bilm
iki bin on yedi o zaman.
Dur fotoğrafı
Cansu senesi yok mu bunun?
Ali Sarı'nın hayali. Hoş geldin abi selam.
iki bin yirmi. Ya, fotoğrafın bende kayıtlı olduğu tarih on beş Ağustos iki bin yirmi.
Şu halimi bakın bir daha hatırlatmak istiyorum. Chat, gülmenizi bir kenara bırakırsak. Şu halimi bana bak ben burada ne kadar kötü haldeyim vahşet. Bana seni nasıl tek yumrukta yere yıktım diye.
Yumruktan sonra mı?
Bak.
Ama bak, a bir şey söyleyeceğim, chat bana hak verecek.
Bu benle gittiğin ya.
Bu benle gittiğin.
Şimdi
Değil.
Ya, bilmiyorum kiminle
Benle gittiğin bu.
Olabilir. Sen çekip atmışsındır Cansu'ya belki.
Ersoy bu. Ay Emsey.
Değil. E anlat Cansu sen bir anlat. Sen bir kendini savun.
Şimdi arkadaşlar, şimdi Alp'le
Sen de gel bir iki göster kendini, insanlara söyle.
Hayır yok yok vallahi piştim.
Tek yumruk
Göster.
Şimdi ya.
Göster. Gö
Bizim kahve bekliyorlar. <laughs> Ay şöyle geliyor.
<laughs> Ben gelecektim.
<chuckles>
Zaten kahve bekliyorlar.
Hadi git o zaman. Tamam hadi öptüm.
Tek yumruk diye iddialaştıktan sonra Alp tek yumrukta aldım seni deyip sonrasında bu fotoğrafı atmak hak değil mi?
Cansu senesini hatırlarsın söylesin.
Bana söyler misin?
Değil.
Bence hak.
Değil. Değil abi. Hak etmemişim.
Ya, tam olarak şeyi bitirir abi.
Ben bir şey burada en az üç yumruk var. Bu üç yumruk yemiş burada.
<chuckles>
Değil mi Sallı abi? Yani bir ayıptır lan bari tek yumruk deme yani. Hani burada bu hale gelmem için en az bir iki üç tane yemiş olmam lazım bence de. Alp.
Alp T P'm olmuş mu?
E çok güzel, ben çok beğendim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oley be.
Diyorum ya oğlum kızım ne kadar güzelmiş senin dişlerin.
Benim dişlerim hep güzel zaten ki.
Ne bileyim bir göremedik ki hiç gülmediğin için hep anca laf söyle bize hakaret.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Bir de yeni yeni beyazlatmıştım dişlerimi, daha da beyaz çıkmışlar.
<laughs> Çok bayağı güzel. Öyle bir teknoloji varsa ben de istiyorum yani.
A, diş beyazlatma var Alp, çok iyi.
<laughs> Acır mı canım ama ben korkarım.
Yok, acımıyor. A biraz hassasiyet oluyor bir iki gün.
Tamam. Neyse bu da işte dediğim gibi arkadaşlar.
Dişlerde ama çözüyor.
Peki size soruyorum ama doğru konuşalım tamam mı?
Ah lan!
Zayıf Alp mi? Gerçek Alp mi? <laughs> Gerçek Alp nasılsa şu anki işte gerçek olan.
Bak bir tane daha atayım mı Alp senin fotoğrafını?
Ha. At.
Senle ben.
Oğlum Noobstar'daki çok kötüydü Koray bence ya. Bu arada ben geçen Master the Blaster'da buluştum. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? Gerçi biraz zorlamış da olabilirim yanındayken ama ee, gel, kamerada gözüktüğünden daha zayıfsın dedi bana.
Doğru, bu doğru ve daha uzunsun.
Teşekkür ederim. Mail bak ve adam derken Watson ve bunu bana bir de WhatsApp'tan yazman. Mail.
Kamerada kısa şişman bir adam gibi izlenim bırakıyorsun insanlara.
Bunu şu an ay çok güzel olmuş Alper. Ama bunu şu an yapamam. Biraz arada yapayım bunu. Çok güzelmiş bu. Neyin? Abi bir dakika bir daha söyler misin?
Duymadım hiç.
Kaçırdım. Bir daha söylesene.
Duym yok, yok, yok.
Söyle söyle söyle. Allah aşkına bir daha söyle. Orada arada bir şey oldu çünkü.
Böyle tam piknik tip bir insan gibi gözüküyorsun kamerada.
Ay bak bir de buna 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 da bak abi o zaman. Bir de buna bir dönelim. Bu git Spotty git sen.
Döndürelim.
Bu birazcık şey gibi olmuş.
Ö önceki
Emrah Koş hani tam öyle bir <laughs>
<chuckles> Sizi <laughs>
A, burada zayıfsın bayağı. Bu fazla bence, bu fazla.
Bu bence de fazla artık yani bu
Bunun bunun daha güzeli var ha. Bunu bunu buldum.
Biraz Evet.
burada çünkü vücudumu oranla artık kafam büyük kalmış yani anlatabiliyor muyum? Vücut birazcık küçük kalmış burada yani.
Evet, evet, biraz etlenmen lazım bundan, evet.
Abi teker teker atıyorsun. Ben teker teker her seferinde WhatsApp'ı kapatıp tekrar açıyorum ya yan ekranda.
Hı.
Ha, pardon.
Dur bir dakika. Oha arkadaşlar
Ya
Ama onlar eski.
tövbe çarpılmış gibi demiş Ankara. O kadar da değil yani. Sonuçta elim ayağım tutuyor yani. De çarpılmış gibi ne alaka?
Bu ne? Ha, burada daha düzgün çıkmışım ama.
Evet, o yüzden onun daha düzgünü.
Bence fotoğraf, evet bu fotoğraf biraz offside bir tip. Siz şuna bakın. Başka at Cansu, hit mi? Hit me with a good e, photo. Burada yumruğa bile gerek yok.
Eee
Üflese alır seni Cansu demiş Erva.
<chuckles> Doğru. Başka e en eskilerden bunlar var.
Yani.
Daha eskisi yok. Bir de şey var. Kalk Gel'de toplu fotoğraflar var.
Kalk gel dediğin. Aa, ilk kalk gel. Orada iyiydim he. Orada fena değildim.
Evet.
Gerçi buradan çok farklı değil yine ama. Öyle yani işte arkadaşlar. Bir zamanlar bu mesela şu an şu tişört bana crop oluyor. O yüzden bu tişörtü mesela tercih etmiyorum. Ama şunu da tekrardan söylemek isterim. Hakikaten yani eğer ki e, yayınları sadece izleyerek beni gördüyseniz böyle bir gün hani bir etkinlik dışarıda vesaire bir yerde görürseniz bir bakın yani bir tık daha farklıyım kameradakine göre. Çünkü bir kere ben kameraya çok yakınım. Yani bakıyorum bu açı biraz yakın. Normalde bu kamerayı belki daha arkadan göstermek lazım olabilir ama arka planım şu an kötü olduğu için onu yapmayacağım ama normalde mesela bak şöyle bir bak bir. Daha uzaktan bakınca ister istemez küçüldüm bak. Özellikle sadece kafam geliyor size. Benim yanaklarım her zaman büyüktü yani. Sadece yan, yanak adamdım böyle.
Ya, bir de Alp oturduğun için şimdi boyun ayakta boyuna göre daha yüzün, yanakların orantılı. Burada oturunca
Ben bir şey söyleyeceğim.
Evet abi. Bir de boydan.
Sakal. Hayır, sakal.
Bak bir de boydan vereyim.
Bak şu an sakallıyken çok fazla kiloluymuşsun gibi oluyor ama sakalı kestiğin an, böyle tıraş olduğun an çok düzgün oluyor.
Evet ama
Düzgün derken şimdi yamuk muyum?
O belli olmaz ama Cansu, yanaklar tombiş çıkarsa Alp'te olabilir, evet.
Abi yüzde Alp'te bence çok belli oluyor. Yani kısa sakallı.
Bak bir de yan, yan profilden bak. yüz bir yayınında cips yememişim gibi çek.
Bence şey
Eyvallah abi sağ olun. Alp kilolar üstüme yapışmıştı. Balon taktırdım on iki kilo verdim mi? Ama onlar da biraz işte yani ya balonlar, balonsuz yapabilsem daha mutlu olurum gibi hissediyorum yani.
Onlar
Ama işte onu da beceremiyorum.
Bunlar doktor tavsiyesiyle kontrolünde olacak işler böyle hani.
Evet biraz keyfi olmaz gibi yani. Arkası sandığımdan da genişmiş derken arka planla mı alakalı konuşuyorsun, ardımla alakalı mı konuşuyorsun? Çünkü Merveciğim hani arkası sandığımdan genişmiş derken hani
Şey gibi hakikaten yani.
arka plan tamam. Teşekkür ederim Merve. Abi tam sizlik bir günüm var bugün. Günüm derken heh, duydunuz mu onu?
Öyleymiş, onu duyduk.
Ben tam duyamadım. Sen
Duydum, ben duydum.
Süper. Ben söylüyorum.
"Eyvah!" dedin, işte, ikisi gelmez cart curt.
Yo yo ben, asla ben öyle bir ben öyle bir şey söylemedim. Nereden duyuyorsun abi? Yanlış yayını izliyorsun herhalde. Neyse söylüyorum. Ee, bir nasıl ya edit videosu.
Oh, no!
İki beyin beyin videosu.
Tamam.
Yani beyin videosu derken işte artık ikisinden bir tanesi seçeceğiz. Ya e, ki bence şunu yapalım. Bu dokuz gün önce, bu daha önceymiş. Korkularınla yüzleşmeye hazır mısın videosu izleyeceğiz. Seçim yapacağız. Mesela örnek şu an söylüyorum. Sağ abi için. E, roller coaster'a binebilir miyim? Cesaret ederim veya korkarım gibi cevaplar vereceğiz.